Özellikle bir Müslüman kamu hakkına, bakın kamu hakkına girmemesi lazım. Kamu hakkı ne peki? Mesela bu sokağımız kimler içindir? Mahallemiz içindir. Bu caddemiz mahallemiz içindir. Bu caddemiz, sokağımız insanlar içindir. Sen arabanı yolun ortasına park ettiğinde bu ne olur biliyor musunuz? Kamu hakkı olur. Kamu hakkı. Kul hakkından daha beter. Yani Müslümanların kul hakkına girersiniz. Veya bir düğün yaptığınızda, düğünü sokağın ortasına yaptığınızda bu da kamu hakkıdır. Bir araba geçecek, düğün var, geçemiyor. Adam dönüyor, bu dönüşü yapıyor. Ve harcadığı benzin, harcadığı mazot veya gaz neyse sen boyuna geçiyor. Kamu hakkıdır bu. Senin o yolu kapatma, kapatma hakkın yok. Arabamızı, otoparkımız varsa oraya katalım. Yoksa evimizin önüne katalım. Yani evimiz de yolun üstünde olmayacak. Eğer ki yolu meşgul etmiyorsa, iki araba rahat geçiyorsa bir şey olmaz. Ama sen o yolu daraltıyorsan kamu hakkıdır. Veya yolun ortasında oturuyorsan kamu hakkıdır. Bazı bayanlar bir yerin önünden geçemiyor. Neden? Mesela kahvenin önünde adamlar oturuyor. Bir bayan oradan geçemiyor. Utanıyor mesela. Ne yapıyor? Yolunu uzatıyor. Bakın onun zamanına engel oldunuz. Yani bir Müslüman bunları düşünmesi lazım. Bir Müslüman kamu hakkına, kul hakkına dikkat edip ve bunu çiğnememeye özen göstermesi lazım değerli Müslümanlar.